Çok mutlu bir haberim var. Cuma'dan sonra yaz geliyor arkadaşlar. Cuma gününden sonra, bu cuma gününden sonra yaz geliyor ama yazın başı, yazın başı. Ama böyle havalar 30 derece olursa belki yaz gelir. Sadece biraz olursa yazın başı gelir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ve videomu da izleyip abone olup like atın.
Günaydın. Kız nereden düştün sen?
Arkadaşlar.
Kız gözüme bir şey bulaşmış mı?
Arkadaşlar.
Bulandı da.
Yok.
Dışarıdayım.
Krem yaptı herhalde.
Çok güzel hava.
Anamı daha göremem yani.
Çok güzel. Güneşli hava. Arkadaşlar.
Ben keskin burası var.
Arkadaşlar.
İyiyim aşağı boş ver dedim.
Hava çok güzel, güneşli. Cuma günü yazın başı. Ama çok çok 30 derece olursa belki yaz gelir arkadaşlar.
He aynen. Heh, oradan
Egemen Yambol var ya, benim kuzenim. Ay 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 pardon, o da benim kuzenim de. Hani saklambaç videosu atmıştım ya. Tuana benim kuzenimdi ya arkadaşlar. Saklambaç videosu atmıştım ya Tuana'yla. Onun YouTube kanalına da abone olup like atın. O da diyormuş ki annesine, of ya biz de hiç güneşle YouTube videosu çekemiyoruz diyormuş. Ya gördünüz mü? Tuana ile birlikte çektik YouTube videosu saklambaç.
Ben gidene kadar, evden çıkana kadar pişti pişti pişti.
Değil mi?
Arkadaşlar. Arkadaşlar yaz geleceği için çok mutluyum. Belki bir tane takipçimi görürüm.
Kaç
Dedim ki Güneş Çabuk YouTube kanalına abone olup like attın mı? Dedim. Bu ara benim tanıdıklarım benim YouTube videomu biliyor.
25'inde Ay, ha, pardon 8'inde olmuşuz baktım da. Nereden aklıma geldi?
Daha bir ay olmamış mı?
Yok. Nereden aklıma geldi? Ben
Güneş Çabuk benim derim.
anneler gününde
Yaz geliyor, bütün videolarıma abone olup like atın derim.
3. günüydü. O aklıma geldi.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Baktım hemen anneler günü hangi tarihti diye <laughs> öyle hesapladım, 8'inde olmuş.
Siz de abone olup bakın.
Yani 5'inde falan.
Şuradan takip et tuşuna basmayı
Aynı gün olduğumuzu hatırlıyorum da gerisini hatırlıyorum.
Ay, 5'inde falan.
unutmayın. Hadi görüşürüz.
Yani normal olursak 5'inde falan.
Bay bay.